Ben Suna Pektaş'a bakmıştım.
Murat Bey'in odasına giderken gördüm. İsterseniz şöyle bekleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Arşivi düzenleyeceksin.
Düzenleyeceğim.
Terapiden sonra istersen bir de kulak burun boğaza görün. İlk 20 senenin çizimleri ve dokümanları dosyalarda. Tarayıp sisteme gireceksin.
Tek tek.
Yapabiliyorsan onlar onlar yap.
Sizin benimle derdiniz ne? Ha, tamam, babam eti sizin kemiği benim demiş olabilir.
Gerçekten olup bitenin babanla hiçbir ilgisi yok.
Ha, genel tavrım böyle diyorsunuz.
Bak böyleden kastını da bilmiyorum ama iş konusunda tek bir tavrım var, o da profesyonellik. Asistanım olacaksan ne iş yaptığımızı bilmen lazım. Arşivde sisteme girmesi gereken dosyalar var diyorum ama senin iş konusunda hiçbir fikrin yok. Tekrar söylüyorum. Sorgulama. Yap.
Peki. Sorgulama yok. İş dünyası hakkında hiçbir fikrin yok. Asıl senin insanlık hakkında hiçbir fikrin yok. Onu ne yapacağız? Ben resmen burada asistanlık yapmıyorum, çile çekiyorum. Patron değil, cehennem zebanisi. Benim ne günahım vardı da bu sevimsiz yaratığın eline düştüm ben. Ama Suna var ya, bildiği hissetmiş kız. O yüzden kaçmış. Of.
Merhaba. Ben Suna Pektaş'a bakmıştım.
Suna Pektaş benim.
Ne tesadüf. Ben de.
Suna Hanım.
Efendim?
Efendim?